Herkese merhabalar tekrardan arkadaşlar. Yerel Berfonuz geri gelmiş bulunmakta. Şu an burada bir bayram sabahına bizimle eşlik ediyorsunuz. Ares Bey ile sevgi pıtırcığı bir şekilde sabaha başlıyoruz. Aslında anneannem, dedem, dayımlar bizdeler fakat ben ders çalışmak zorundayım çünküsünü biliyorsunuz. Akşam sıkılıp yüzüme çiller yapıyorum yapay. Ve aldığım eğitim için İstanbul'a gitmem gerekiyor. Valiz hazırlayacağım ve bilirsiniz ki valizi tütsüsüz hazırlayamam. Ben tütsü kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin. Ve görev başarılı. Daha sonra kendime böyle sanki her şeyimi çözecekmiş gibi, her şeyime iyi gelecekmiş gibi bir limonlu kek yapıyorum. Limonlu kekim göründüğünden daha güzeldi aslında. Kıvamı pek iyi olmadı ama tadı inanılmazdı ve limonlu kekimi yerken ve çayımı içerken yıllar önce ta ergenken okuyup da çok sevdiğim, benim için çok anlamlı bir kitabı okuyorum ve aynı hissiyatı vermesi o kadar iyi hissettiriyor ki size anlatamam. Duşumu aldıktan sonra şöyle birazcık güzel bir bakım yapıyorum ki İstanbul'a kendimi bir tık daha hazır hissedebileyim diye sanırım. <laughs> İstanbul'u aslında çok severdim ama uzun yıllardır aslında bana çok iyi gelen bir şehir değil. Şımarıyorum, suyumu içiyorum. Sonra birazcık şöyle öğren bayan modunda ailemle bir diziye başladık. Onları pek sarmadı aslında. Ben de çok odaklanamadım ama alanımla alakalı bir dizi gibi çok da kaliteli görünüyor aslında. Tekrar şans vermek istiyorum. Ve birazdan kedilerimin kavgasına evet şahit oluyorsunuz şu anda. <laughs> Ares turşuyu genelde aynı bu şekilde kışkırtır. Turşu çok olgunlukla karşılar önce ama sonra dayanamaz ve kendisini savunmak için o da Ares'le kavgaya başlar. Çok şirin değiller mi ya? Evet, bugün bizim düğünümüz var. <laughs> Aslında düğün değil ama en yakın arkadaşımın nikah günüydü. Bu yüzden hazırlandım. Evet, Ankara yollarını görüyorsunuz. Meşhur Ankara'nın Kavaklıderesi, Tunalısı, Dikmeni, Ayrancısı vesaire. Burada babam sağ olsun beni yine <laughs> her yere bıraktığı gibi arkadaşımın nikahına da götürüyor. Burada yolu bulmaya çalışıyoruz. Nikah günü çok yorulduğum için bu sabah çok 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 erken uyanıyorum ve kendime bir kahvaltı hazırlıyorum. Sevdiğim bir müzik eşliğinde muhtemelen. Size kahvaltımı gösteriyorum. Evet, şu anda. Daha sonra güzel bir kahve yapıyorum kendime. Kırmızı moka potumla. Çok tatlı değil mi rengi sizce de? Bence öyle. <laughs> Evet, Ares Bey ders çalışmam gerektiği halde beni darlamaya devam ediyor.
O aralar bana çok yapışmış durumdaydı. Bakar mısınız şunların yatışına, çok tatlı değiller mi? Ve artık İstanbul yolculuğum başlıyor. Trendeyim. Trenler benim için tahmin edebileceğiniz üzere çok duygusal, <laughs> çok tatlı mekanlar. Ben çok seviyorum tren yolculuğu yapmayı. Çok şaşırdığınızı düşünmüyorum buna. Daha sonra birazcık kitap okumaya başlıyorum. Aslında yolculukta oldukça güzel bir şekilde kitap okudum. Odaklandım. Hatta birazcık sıkıldım sonrasında. O yüzden kendimi iyice kitaba vurdum. Yolculuğum güzel geçti. İndikten sonra birazcık yorucuydu evi bulmak vesaire. Ama kuzenimin evinin mükemmel manzarası gerçekten iyi geliyor bana. Burada size İstanbul'da aslında çok güzel bir vlog çekmek istediğimden ama neden çekemediğimden bahsediyorum. Çünkü o kadar güzel insanlarla tanıştım, gerek eğitimde gerek işte kuzenimin çevresiyle tanıştım ve inanılmaz sevdim herkesi, inanılmaz güzel vakit geçirdim. Bu yüzden de kamerayı elime almanın çok aklıma gelmemesinden kaynaklı pek bir şey çekemedim. Ya inanılmaz bir domestik bir <laughs> lokal bir şey oldu. İstanbul vlogu oldu. Bakar mısınız? Sürekli evde video çekmişim. Burada kendime kahve demliyorum. Çünkü kahve beni inanılmaz mutlu eden bir şey. Evet, kuzenimin evinin otantik görüntüleri eşliğinde şöyle bir kahve demliyorum kendime. Video editlemeye başlayacağım birazdan. Evet, şu anda başladım ve benim telefonumun sıkıntılı olduğu kadar bilgisayarım da maalesef çok sıkıntılı. O yüzden birazcık cinnet geçiriyorum <laughs> aslında içten içe. Size fark ettirmesem de üst üste kahve içiyorum. Çiçekleri size çekiyorum. Bir yandan Gilmore Girls izliyorum tabii ki ve içli köfte kızartıyorum size. Fakat çok fazla yağ koymuşum. Evet, artık İstanbul'dan ayrılma vakti. Tren garındaki bir kediyle. Şimdi Kocaeli'ye geldim, İzmit'e. Burası benim doğduğum yer. 10 yaşına kadar falan burada yaşadım. Akrabalarım hala burada ve onlara kavuşacağım için çok mutluyum. Bıdı bıdı bir şeyler anlatıyorum yine ama ne anlattığımı hatırlamıyorum. Ha, halamı bekliyordum burada. Beni gelip almasını. Ondan bahsediyorum. Evet. Kuzenime kavuştum. <laughs> Kuzenim adı Deniz. Benim YouTube'a başlamamdaki en büyük böyle destekçilerimden biridir kendisi. İlk editçim. <laughs> Editi ondan öğrendim biraz. Burada halamın köy evindeyiz biz. Ve neydi? Baron diye bir köpüşümüz var. Kuzenimle güzel bir yürüyüşe çıkmak istedik. Hem güzel görüntüler çekeriz hem de güzel vakit geçiririz diye. Burası inanılmaz bir yer bence. Yani bildiğiniz köy aslında. Böyle olur zaten ama bana nedense inanılmaz daha da güzel geliyor. Ormanda yürüyüşe çıktık Deniz'le.
Evet, böyle sanki peri kızıymışım gibi hissediyorum. Biliyorum hiç öyle değil <laughs> aslında ama nasıl hissettiğiniz daha önemlidir bence böyle anlarda. Evet, videonun bu kısmında aslında edit yaparken bir şeylerden bahsetmek istediğimi fark ettim. Bu aralar aslında son 1,5 yıldır falan böyle çok fazla dağıldığımı hissediyorum. Ailemde kayıplar, hastalıklar çok sık oluyor. Çevremde hatta genel olarak ve vlog da tıpkı şu anki hayatımı yansıtıyor. O dağınıklığı gösteriyor sanki böyle bir türlü toparlayamamışım bir şeyleri vlogda da. Nasıl toparlayacağımı düşündüğüm zaman şunu fark ettim. Ben hayatı sürekli bir telaş halinde yaşıyorum. Geçenlerde bunu yakın bir arkadaşımla konuştuk. Aslında o bana bu konuyu açtı. Kendisinin de aynı şekilde hissettiğini, ana odaklanamadığını sırf bu yüzden ve aslında çok güzel, çok sevdiği şeyleri yaparken bile kendisini çok suçlu hissettiğini söyledi ve nedeni üzerine konuştuk birazcık. Ben de aynı şeyleri, aynı hisleri paylaşıyorum ama şu görüntülerin güzelliğine bakar mısınız? Yani şu anda mesela bu sahnede beraber gibi izliyoruz. Bu sahnede mesela ben ilk fidemi ekiyorum arkadaşlar. Ve o anda düşündüğüm tek şey, bir türlü yapamıyorum ya, düzgün yapamıyorum, ne kadar beceriksizim de aslında. Ama çok normal değil mi? İlk defa bir fide ekiyorum toprağa ve aslında ne kadar beceriksiz olduğuma ya da şu anda nasıl yapıyorum acaba ya odaklanmak yerine ah ben şu anda toprağa ilk fidemi ekiyorum düşüncesine odaklansam her şey çok farklı olabilirdi gibi geliyor. Yani aslında ben tahmin edilenin aksine fazla mükemmelliyetçi biriyim maalesef ve zaten ADHD zihni biraz böyle çalışır. Örneğin o anda bir iş yapmanız gerekiyor, ders çalışmanız ya da odanızı toplamanız gerekiyor ama yeterince vaktiniz yok. Yani aslında mükemmel bir şekilde yapmaya vaktiniz yok. Aslında yapabilirsiniz ama en kusursuz şekilde yapamazsınız o sırada. Ve ADHD beyni ya siyah ya beyaz şeklinde çalışabilir. Tabii ki farklı tipleri var ama bendeki tipi böyle.
Ama ben artık bir şeylerin kusursuz olmasına odaklanmak istemiyorum. Çünkü hayat kendisi zaten başlı başına kusurlarla dolu bir şey değil mi? Ben artık siyaha ya da beyaza değil de griye, bazen anın içindeki o renk cümbüşüne, o kaosa odaklanmak istiyorum. Kendimi ana teslim ediyorum ve Yeni şeyler deneyimlerken sıçıp batırma hakkını kendime tanımak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu vlog birazcık böyle karmaşık, kaotik ve sonunda da hayati değerlere dair bir şeyler içeren bir vlog oldu. Tam da aslında vlog mu oldu bilemiyorum ama Bülent ablamızın söylediği gibi bu aslında yoktu. İçimden geldi anasını satayım. Öyle. Umarım keyifle izlediğiniz, hatta keyifle dinlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.